Bugün elimde geçen sene bizzat çözerek tecrübe etmiş olduğum denemeler var. Şimdi bu denemeleri sınava yakınlık ve zorluk derecesi açısından kıyaslayacağım. Bakalım hangisi en iyi deneme çıkacak. Öncelikle tasarının dörtlü denemesinden başlayayım. Bu deneme hem sayısal hem sözel olarak tam olarak D G S formatında hazırlanmış. Konu ve soru dağılımı olması gerektiği gibi bir konudan kaç tane soru olması gerekiyorsa o kadar düşünülüp o kadar soru hazırlanmış. Sorular şu kadar kolay soru olsun, şu kadar orta, şu kadar zor diye düşünülmüş. Bu sayede süre hesaplaması olarak bir sıkıntı da yaşanmıyor. Ama deneme zorluk açısından D G S'nin bir tık daha üzerinde diyebilirim. Zorluk açısından bu denemeye on üzerinden sekiz veriyorum. Sınava yakınlık açısından da on üzerinden dokuz veriyorum. Sınava yakın, gayet Ö S Y M formatında güzel bir deneme. Ayrıca sorular arasındaki boşluklar da gayet yeterli. İşlemleri yaparken böyle içinizi daraltacak bir havası falan yok. Gayet güzel bir deneme ve tavsiye ediyorum. Sırada Informal'in şu denemesi var. Şu deneme. Anamorfik yayınları olarak da geçiyor. Bu deneme sınav düzeyinin iki üç tık daha üzerinde bir deneme. Zorluk olarak dokuz mu versem on mu versem diye düşündüm açıkçası. Tasarıya sekiz verdiğimize göre bu denemeye de dokuz vermek adil olacaktır diye düşündüm. Ama bu deneme çok kaliteli bir deneme. Niye? Çünkü Ö S Y M formatında tamamen. Denemedeki her soru olması gerektiği yerde. Format olarak birebir Ö S Y M'yi kopyalamışlar yani. Aynı zamanda soru tipleri de tamamen Ö S Y M'nin soru tipleriyle aynı. Sadece dediğim gibi aynı soru tiplerinin iki üç tık daha zor versiyonu gibi düşünebilirsiniz bu denemeyi. Eğer dereceye oynuyorsanız veya otuz beş netleri görüyorsanız, bunun üzerindeyseniz bu denemeyi kesinlikle tavsiye ederim. Bu da çok kaliteli bir denemedir. Aynı zamanda yanında optik de geliyor ve sorular arasındaki boşluklar ve sayfa kalitesi de gayet yeterli. Bu denemeyi de almanızı öneriyorum. Bir de şundan da bahsetmeden geçmeyeyim. Ben bu denemede yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz net çıkarıyordum sınava girmeden önce. iki bin yirmi üç D G S genel olarak zor bir sınav olarak adlandırılmasına rağmen ben bu denemede yirmi sekiz yirmi dokuz çıkarıyordum. iki bin yirmi üç D G S'de otuz altı buçuk matematik neti çıkardım. Yani siz düşünün artık zorluk derecesini. Sırada marka yayınlarının şu beş çarpı elli sayısal denemeleri var. Sadece sayısal bölüm denemesi olarak geçiyor bunlar. Sözel kısmı yok içinde. Ben bunları aldım. Bir tane denemesini çözdüm. Gerisini de çözmem gerekmediğini anladım. Çünkü sorular o kadar D G S ile alakasız ki hiç düşünülmemiş D G S'de bu tür sorular falan var mı diye. Ne süre hesaplanması yapılmış, bu sürede bu sorular çıkar mı diye, ne sorular düşünülmüş. Hani soruların kalitesine lafım yok ama bu soruları T Y T'ye falan koyarsın. Bu sorular D G S ile alakalı sorular değil. D G S'ye yakınlık açısından bu denemeye on üzerinden dört veriyorum. Zorluk derecesi olarak da D G S'ye yakınlığını bir kenara bırakırsak, sadece soruların zorluğuna bakarsak on üzerinden yedi verebilirim bu denemenin zorluğuna. Şimdi elimde bu altı altın deneme seti var.
altı farklı yayından oluşturulmuş bunlar. İçinde yargı denemesi, benim hocam denemesi, yedi iklim ve data gibi yayınlar var. Bu deneme seti genel olarak çok zor bir deneme seti değil. Başlangıç için uygun, başlangıç ve orta seviye için kullanılabilir. Zorluk derecesine on üzerinden altı veriyorum. Sınava yakınlığına da yine on üzerinden yedi vereceğim bunun. Sınava çok uzak bir deneme değil. Sadece bazen geometride değişik şeyler denemişler ya da sayısal mantık sorusunu çok abartmışlar. Sadece beş tane geometri sorusuna yer vermişler denemede. Bu gibi küçük durumlar dışında soruların kalitesi ve soru tipi olarak ÖSYM'ye yakın bir sınav. Yalnız bu denemenin bir eksisi sorular arasındaki boşluklar az. Yani çözerken içinizi daraltabilir, işlemleri yapacak yer bulamadığınız için başka yerleri sıkıştırmaya çalışabilirsiniz. Bu da deneme ortasında istemediğimiz bir şey. Deneme mi çözeceğiz, bununla mı uğraşacağız yani? Bu sebebi de göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim alırken. Ama önerir miyim? Seviyeniz buna uygunsa bu denemeyi de öneririm çözmenizi. Ve efsane geldi elimize. Efsanevi deneme. En beğendiğim ve her öğrencime tavsiye ettiğim bu deneme. Kara Kutu'nun onluğu karma çıkmış ÖSYM denemesi Türkiye geneli. Türkiye geneli derken tabi toplam beş altı bin kişi falan girip netlerini karşılaştırmış burada. Onlar arasından sıralamanızı da görebiliyorsunuz bu denemede. Bu arada informal denemesinde de öyleydi ilk başta tanıttığım. Onu da söyleyeyim buradayken. Bu deneme ÖSYM yakınlık olarak on üzerinden on puan veriyorum. Bu denemede kaç net yapıyorsanız gerçek sınavda da az çok o civarlarda net yapmayı bekleyebilirsiniz. Bu deneme gerek soru tipleri açısından gerek zorluk açısından tam olarak ÖSYM düzeyine çok yakın. Zorluk seviyesi olarak da on üzerinden yedi verebilirim bu denemeye. on üzerinden yedi derken yani ÖSYM hangi zorluktaysa bu denemede az çok bu zorlukta. Bu deneme zaten ÖSYM'nin D G S, K P S S, ALES, Y K S, M S Ü birçok farklı sınavı birleştirilerek oradaki sorular toplanarak D G S formatı haline getirilerek oluşturulan bir deneme. Bir sürü soruyu toplamışlar. Tabi D G S'ye uygun olanları seçmişler bunlardan. Rastgele soru seçmemişler ve D G S formatına getirmişler. Bu denemeyi bu yüzden çok beğeniyorum. ÖSYM'nin sorularını çözüyoruz zaten bu denemeyi çözerken. Mutlaka çözülmesi gereken bir deneme olarak görüyorum. Bu denemeyi çözmeden sınava girmeyin yani bence. Gelelim yargı denemesine. Bu denemeyi ben sene başında almıştım. Ondan ötürü iki bin yirmi iki senesine uygun bir denemeydi. Bu yeni formatta değildi. altmış matematik, altmış Türkçe vardı yani. Yeni formatında iki bin yirmi dört versiyonunda elli matematik, elli Türkçe yapmışlardır muhtemelen. Bu denemenin fasikül fasikül olması güzel. Kitap gibi bir deneme değil, sayfa çevirerek soru bankasıymış gibi ilerlemiyorsunuz. Ara sıra bazı yanlış sorular var içinde. Birkaç tane denemenin içinde bir iki tane yanlış soru veya yanlış cevaplandırma çıkabiliyor. Onun dışında güzel bir deneme. Sorular arasındaki boşluklar iyi. Başlangıç ve orta seviye için uygun bir deneme olabilir. Zorluk derecesine on üzerinden beş puan verebilirim.
Soru tiplerinin ve formatın D G S'ye yakınlık düzeyi olarak da on üzerinden altı puan verebilirim bu denemeye. D G S'ye çok uzak bir deneme değil yine. Başlangıç için, denemelere alışmak için güzel bir deneme. Bunu da gerçek sınava daha vakit varken başlangıç seviyesi deneme olarak öğrencilere öneriyorum. Gayet kaliteli, güzel bir deneme bu da. Yargının onlu denemesi. Ve sıradaki deneme aslında deneme değil, çıkmış sorular. Son beş yılın çıkmış soruları. Bunları da deneme niyetini çözmenizi öneriyorum. Bunu da bir uyarı olarak geçeyim dedim. Son üç yıl, dört yıl, beş yıl bunların sorularını en azından iki bin on yedi ve sonrasını deneme olarak çözebilirsiniz. Merak ediyorsanız ben bu gösterdiğim onlu beşli denemelerin falan tamamını çözmedim. Informal yayınlarının mesela on denemesinden dördünü çözdüm sadece. Kara Kutu'nun tamamını çözdüm. O deneme harikaydı. O beş x elli sayısal denemelerinden bir tane çözdüm sadece. O da yetti zaten. Yargı yayınlarının yine beş tane denemesini çözdüm sadece. Yani biraz yarım bıraka bıraka ilerledim ben. Siz öyle yapmayın. Siz aldığınız denemeleri bitirin tamamen. Yaptığım puanlamalara göre en iyi denemeden en kötü denemeye doğru sıralamamı da ekrana yansıtayım. Siz de ona göre deneme tercihlerinizi yapabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar.